Merhabalar hocalarım. Saat daha 5, mesailer bitmeden şöyle sonrasında YouTube'a yükleyeceğimiz çıkmış EYDS'de, aslında YDS olarak da kabul edebiliriz. Çıkmış EYDS'deki preposition sorularını şöyle bir birlikte taramak istiyorum. Bazı prep kullanımlarında hatırlatmalar yapmak istiyorum. Öncelikli olarak şöyle bir baktığımızda preposition sorusu biliyorsunuz ki YDS sınavında ilk 16'da 2 adet, cloze test'te 2 adet olmak üzere toplam 4 adet karşımıza çıkıyor. Ve 4 adet soru 1.25'ten aslında bir paragrafa tekabül ediyor. Bunu her zaman söylerim. Stratejik olarak düşündüğümüzde bir preposition sorusunu yaklaşık 40 saniyede 1 dakikada çözerken bir paragraf sorusu için yaklaşık 10 ila 15 dakika ayırmamız gerekiyor 4 soru için. Yani bir yerde 15 dakika neredeyse, bir yerde 4 dakika diye stratejik hareket ettiğimiz bir soru çözüm tarzıdır aslında. YDS zaten bir strateji, sadece bilgiyle olacak iş değil hocalarım. Aynı zamanda stratejiyi de bilmemiz lazım. O yüzden preposition'ı asla ve asla tavsiyem yabana atmamanız, sağlam bir şekilde preposition konu anlatımı sonrasında prep'lerin çok yönlü kullanımlarını iyice oturtturduktan sonra metinlerin içerisindeki analizlerine dikkat etmeniz, metin kullanımlarındaki yapılara dikkat etmeniz ve bol bol preposition sorusu çözmemiz. Özellikle preposition konu anlatımı artı soru çözüm bittikten sonra sınava kadar günlük bir 10 tane muhakkak ki preposition sorusu çözmemiz lazım. Ya da metinlerin içerisinde gördüğümüz şuradaki prep kullanımları ne şekilde oldu? Ben neden böyle bir prep kullandım? Neden buraya bir with geldi? Neden sonrasında by geldi? Bunlara odaklanarak metin analizi yapmanız sizin için hem görsel hafızanızı arttıracak hem de aslında orada tam anlamını oturtturmasanız dahi bazı sorularda zorlayıcı olabilen sorular da mevcut çünkü. Bazı sorularda rahatlıkla preposition'ı sanki bu daha doğruymuş gibi, okunuşta sanki bu daha doğru, ben buna aşinayım gibi yaklaşabilmeniz açısından önemlidir. <clears throat> Preposition çalışırken özellikle preposition'ın kendi kullanımı, önüne arkasına gelecek yapılarla kullanımları ve aslında phrasal verb bilgisi, bağlaç bilgisi de önemlidir. Neden? Kalıp bağlaç dediğimiz prep'li bağlaçlarımız mevcut. Onların prep'lerini de sorabiliyor. Phrasal verb'ün oradaki prep kullanımını da sorabiliyor. Bring about'un about'unu da sorabiliyor. Ya da direkt bir fiil hangi prep'le kullanılıyor ya da arkasındaki çeviriyle ne anlama geliyor, bunları soruyor bize. O yüzden prep aslında yoğun bir konudur ve çevirinin asıl temel konularından biridir. Preposition oturtturduktan sonra bir aday çevirisi çok güzelleşmeye başlar. Okuduğunu tam anlamaya, yerine oturtturmaya başlar çünkü kullanımları, oradaki prep'leri. Bu bağlamda düşünmemiz lazım. Preposition tıpkı bağlaç konusu gibi bir kere okudum, bir kere anladım, işte 100 tane soru çözdüm, tamam bu okey diyebileceğimiz bir konu değil. Sınava kadar sürekli tekrar tekrar soru çözeceğimiz, soru çözüm videoları izleyeceğimiz bir yapıdır. Şimdi öncelikli olarak EYDS'de çıkmış sorular bunlar. Şimdi EYDS'de karşımıza bakalım neler çıkmış 2022-2024 arasında yayınlanan soruların içerisinden. Şimdi öncelikli olarak burada sağlam bir bağlaç sorusu var aslında. Bağlaç bilgisi istiyor. Aday bu bağlacı bilmezse birazcık sıkıntı yaşayabilir. Ama bu bağlaç ne hocam? At the expense of.
At the expense of'u ya da at the cost of'u biz nasıl kullanırız? At the cost of, at the expense of bir şeyin pahasına diye karşımıza çıkan bir yapıydı. Pahasına ya da uğruna, for the sake of'a kardeş bir yapı. Uğruna, hatırına olarak da çevirebilirim. Uğruna, hatırına. O neydi hocam? For the sake of'tu. For the sake of şeklindeki bağlaç da şuradaki for edatı da benim karşıma çıkabilir o yüzden. Dikkat etmem lazım. Burası at the expense of, pahasına, uğruna dediği için kesinlikle ve kesinlikle at yapısı gelmeli. At yapısı gelecekse eğer ilk taraftan, ikinci taraftan bir at yapısı var, bir dursun. Along the expense of diye bir şey olmaz. Along ince bir çizgi boyunca diye kullandığım ve genellikle nehir boyunca, bir vadi boyunca, bir kıyı boyunca, bir yolculuk boyunca, yol boyunca anlamı katan along the way olabilir, yolculuk boyunca olabilir. Bu şekilde kullandığım bir mekansal edattı. Ona öncelik veremem. Onun dışında by yapısı. By'ın birden fazla kullanımı var ama by'ın arkasında tamlama yapısı gördüğümüzde by'ı vasıtasıyla ya da aracılığıyla diye çevirmem lazım. Vasıtasıyla, aracılığıyla diye çevrilirken by'ın diğer kullanımları nelerdi hocalarım? Hemen bir hatırlayalım. By'ın arkasında bir zaman ifadesi görürsek bu by'ı ya e kadar ya da itibariyle diye çevirdiğim bir yapıya dönüşüyordu. About yapısı ile by aslında bir yerde eşleşiyor. By, about bunlar arkalarından yüzde, sayısal değer ya da bir percent yapısını görürsem hatırlayın bunları yaklaşık olarak çeviriyordum. Yani arkasındaki yapıya göre işler değişecek. By'ın arkasından bir verb ing gerund yapısı gördüğümde erek arak çevirisini tutmam lazım. Birden fazla çevirisi var. On eşittir about. Hem hakkında anlamı var, hem DDA anlamı var, hem üzerinde anlamında da kullanabiliyorum. On the expense of mu, at the expense of mu? At the expense of. Peki ilk taraf in olur mu diye bakalım. Şimdi bu yetenekli bir zanaatkardı diyorsun. Adamı Bach'tan bahsediyorum. Bir yetenekli bir zanaatkardı. Şimdi zanaatkar hem iyi hem de kötü algılar, duyular diyor. Şimdi hem iyi hem de kötü derken in both yapısını kullanırız. Bunu dikkat edin. Bir şeyde iyi, bir şeyde kötü derken iş değişiyor ama eğer ki good'un arkasından bir edat verseydik good at ya da bad at, bir şeyde iyi, bir şeyde kötü ya da expert at, bir şeyde uzman olmak derken boşluğun arkasında olsaydı, bu good'dan sonra bir boşluk olsaydı o zaman ilk tarafa da at getirirdim. Ama şunlarda iyi ve kötü duyularda, algılarda iyiydi derken, bir zanaatkardı derken, bunlarda derken benim burada in on at'ten sadece neyi kullanabilirim? In'i kullanabilirim. Bunlar için iyiydi, güzel. Çeviride bakarız aslında.
Hem iyi hem kötü algı için zanaatkardı, bir yetenekliydi diyebilirim aslında ama ikinci tarafta along patlamıştı. Bunlardan iyiydi olmaz, bir karşılaştırma yapmıyorsun çünkü. Bunlar ile iyiydi, bunlar arasında iyiydi. Şimdi among yapısı arasında diye çevirdiğim, zaten burada X ve Y between'le kullanılır. Eğer both olmasa iyi ve kötü arasında diye between'e gidebilirim. Ama among'da da bazen iki şey arasında ya da grup arasında verebiliyor. Artık ÖSYM acaba iki şey arasında mı yoksa bir grup arasında mı gibi bir ayrım yapmıyor. Birazcık çeviriye dikkat etmemizi istiyor. Ama burada iyi bir zanaatkardı, iyi ve kötü algılar arasında. Belki çeviriden tuttun ama ikinci taraf on olabilir mi? Olamaz hocam. Burada at the expense of kalıp sorudur. O yüzden gördüğün anda direkt önceliğini ona vermen lazım. Bach zanaatkardı, bir yetenekli kişilikti, iyi ve kötü duyularda diyerek devam etmiş. Çünkü diye açıklıyor. Çünkü onun müziği detaylıydı. Ama was often accused. Burada be accused of kullanımı var. Bu da aslında baktığımızda bir edat kullanımı. Suçlandı. Being overly, çok aşırı derecede formalistik ve kompleks oluşuyla suçlandı. At the expense of, duygusal ifadeye uğruna, duygusal ifadeye karşı, ifade hani burada pahasına diye de çevirebilirim. Duygusal ifade pahasına, yani çok duygusallı olmak pahasına çok formalistik ve karışık, karmaşık oluşuyla suçlandı diyerek de ikinci cümlede bir çevirim söz konusu. At the expense of bağlaç sorularında da karşımıza çıkacak hocalarım. Normalde for the sake of uğruna hatırına bu zamana kadar hiç doğru cevap olarak gelmemişti. 2024 yökdil sınavında şıklarda doğru cevap olarak geldi. Buradaki for ve at kullanımlarına dikkat etmemiz lazım. İkinci sorumuza geldiğimizde şimdi boşluğun önü arkasına dikkat ediyorum her şeyden önce. Boşluğun önünde ne var? Boşluğun arkasında ne var? Şöyle bir bakalım. Burada diyor ki fırlatır. Hadi ben bu kelimenin ne demek olduğunu bilmiyorum. Bağlamdan tutarım. Fırlatır arabaları ve kamyonları hava. Şimdi hava demiş. Havanın along ince bir çizgisi olur mu? Hava boyunca derken ince bir çizgi along olmaz. Onu bir gönderdim. Havanın üzerine doğru. On üzerine ise to orada bir EA yönelme veriyor. Havanın üzerine doğru yani. Havayı aşırıyor. O şekilde bir anlam olur mu? Olmaz. Havaya olabilir tuttum. Havaya, havanın over burada üzerinde anlamında kullanılan bir edattır ama şu çok karıştırılıyor. Şimdi over'ın asıl anlamı üzerinde ama bu bizim Türkçe'de kullandığımız gibi işte elimin üzerinde şeklinde bir yapı üzerindelik değil hocalarım.
Over burada soyut anlamda bir üzerindelik şeklinde karşımıza çıkar. Yani soyut anlamda üzerindelik ne? Moreover, bir şey hakkında daha fazla, hakkında, bir şeyin üzerine ya da bir şeyin üzerinde daha fazla bir güç, baskınlık, dominance, bunlardan bahsederken soyut anlamda bir üzerindelikten bahsediyoruz. Asıl anlamı budur. Şimdi burada over the air desem havanın her yerine anlamında. Belki mekansal olarak tutabilirsin. Çünkü over'ın mekansal olarak da her yerine anlamı katabilir. Her yerine vurgusu olabilir. Neden? Çünkü yayılmak bu şekilde de geldi. İşte yaymak gazları spread over the air. Havanın her yerine, bölgenin, mekanın her yerine yayar şeklinde over gene doğru cevap olarak gelmiş bir yapıdır. Belki burada her yerinin, her yerinde anlamında kullanabilirim. Beklentinin üzerinde olabilir mi? Olabilir. Soyut anlamda olduğu için. Orada mesela beklentimin ötesinde beyond anlamı da katıyoruz bir soyut anlamda. Yani over'ın üzerindelik anlamı soyut bir anlamdadır. Bir şeyin üzerinde güç, power over. Bir şeyin üzerinde baskınlık, dominance over. <clears throat> Ya da supervision, gözetim over children, çocukların üzerinde gözetim. Bunlardan bahsederken soyut anlamda kullandığım bir yapıyken over aynı zamanda arkasında bir zaman ifadesi geldiğinde boyunca diye çevirdiğimiz bir yapı oluyordu, hatırlayalım. İşte over the last 10 years, geçen 10 yıl boyunca, over years, yıllar boyunca şeklinde ya da over time bir kalıbım da iki kere doğru cevap olarak gelmiş bir kalıptı. Zamanla şeklinde buraya with time, zamanla birlikte diye de kullanabiliyorum. With ve over'a dikkat edelim. Onun dışında over üzerinde anlamında sayısal bir üzerindelikten de bahsedebilir. Mesela 65 yaş üzerinde derken over'ı kullanabilirim. Ya da over arkasından gene yüzdelik sayısal değer ya da percent yapıları gördüğümde burada da bir yaklaşık vurgusuyla karşıma çıkabilir mi? Çıkabilir. Over'ın birden fazla kullanımı var. Şimdi bu bağlamda ben over'ı, into'yu tutabiliyorum. Peki through'yu tutabilir misin hocam? Tutabilirsin. Şimdi through yapısı dendan çevirisinde kullanılıyor. Zamansal olarak, itibariyle olarak karşıma çıkabiliyor. Şuraya muhtemel cevaplarını yazayım through'nun. Şimdi through'yu genelde vasıtasıyla, aracılığıyla ilk anlamını tutarız. Bir şey vasıtasıyla, bir şey aracılığıyla derken via yapısını da kullanıyor fark ettiyseniz şıklarda. Vasıtasıyla, aracılığıyla ilk anlamı. Onun dışında through dendan şeklinde de karşıma çıkabilir. Hani yoldan geçti, damardan akar şeklinde de olabilir. Through zamansal olarak da kullanılabilir. Through the end of.
Yılın sonuna doğru şeklinde. Buradaki through'yu e doğru, toward'le karşı karşıya getirebilir mesela e doğru anlamında. O şekilde de kullanılıyor. Through'yu bir mekan boyunca, mekanın her yerinde anlamında da çıkarabiliyor. Şimdi bu anlamları bilmezsem bu soruda büyük bir hataya düşebilirim. Tamam, diyor ki capable of, üretme yeteneğine sahip olan rüzgar hızını neyden daha fazla? Saatte 500 kilometreden daha fazla bir rüzgar hızı üretme yeteneğine sahip olan bir hortum. Şimdi bu hortum özne. Can tear normalde yırtmak demek ama burada fırlatmak, yerinden etmek anlamı katmış. Evleri yerinden eder zaten. Onların foundation, kurulumlarından, bulunduğu yerden koparır. Ve arabaları, kamyonları fırlatır. Havaya, havanın her yerine through havada fırlatır anlamı katar. Dursun. Ve cut a path. Bir ne keser? Şuraya dikkat edin. Yıkıcı bir yol oluşturur, keser. Landscape. Şimdi ikinci tarafta landscape'ten yürüyeceğiz hocalarım. Landscape ne demek? Bir alan, bölge demek. Şimdi ben mekanı ikinci tarafta neyle niteleyebilirim? Mekanı bir bölge hakkında yıkıcı bir yol oluşturur olur mu? Olmaz. Bölge vasıtasıyla mı yıkıcı yol oluşturuyorsun? Bölgede mi yıkıcı yol oluşturuyorsun? Aslında buradaki soru ikinci taraftan çözülür ki her zaman hatırlatırım. Derim ki boşluk arkasında bir mekan yapısı gördüğünüzde place, landscape olabilir, orada bir ne diyeyim region bölge olabilir, bir ülke diyebilir, bir alan kıta diyebilir, fark etmez. Mekan gördüğünüzde mekanın throughout her yerinde kullanımına dikkat. All over her yerinde kullanımına dikkat ediyorum. Around kullanabilir miyim? Mekanın her yerinde. Across kullanabilir miyim? Mekanın her yerinde kullanabilirim. Mekana bağlı olarak in ve on yapıları da karşıma çıkabilir mi? Çıkabilir. Şimdi bu bağlamda ben bir yıkıcı bölge oluşturuyor. Landscape, over, bir yaklaşık, dikkat edin şuradaki over'ı da arkada rakamsal olduğu için yaklaşık anlamı katmış. Ya da çevirilerde bazen bunu hani 1 kilometrenin genişliğinden daha fazla yaklaşık da diye çevirebilirim. Orayı niteliyor bu over. Peki mekanı niteleyen ne olacak? Mekanı niteleyen bir alan vasıtasıyla mı kendine yıkıcı bir kesim oluşturuyor? Alanda mı kendine yıkıcı bir kesim oluşturuyor? Alanda kendine yıkıcı bir yol oluşturur diyerek doğru cevabın nereye gitmesi lazım? Edirne. Geldim üçüncü soruma. Şöyle bir bakıyorum. Gülcan Hocam bilmiyorum ki. Şöyle bir bakalım. Şimdi boşluğun ön arkasına bakarken aklıma şurada bir virgül yapısı geldi. Şimdi hocalarım eğer ki arka tarafta spesifik bir preposition kullanımı yoksa virgülle ayrılan sonrasında virgül nokta nokta diye burada bir prep soruyorsa benim önceliğim her zaman bir with With olmazsa by ve through yapılarını bir gitmek olsun. Vasıtasıyla, aracılığıyla, ile birlikte geçişi yapıyor olabilirim. Nerede with, nerede by? Bunları tutuyorum. Şimdi öncelik neden bu hocam? Çünkü çeviride genelde virgülden sonra geçişte şununla birlikte, şunun ekleme yapar orada along with gibi. Şunun yanı sıra bununla birlikte, şunun vasıtasıyla diye bir geçiş yapıyordur. Önceliğimi ona veririm. Mesela burada insanlık, içgüdüsel olarak kendine odaklı ve kendine hizmet odaklı. Burada etlik bir durum söz konusu değil. Tam o nokta tamam belirten bazı kelimelerimiz vardı. Center gibi, spot gibi, point gibi, location gibi öyle bir yapı yok. Onu gönderdim. Şimdi insanlık içgüdüsel olarak kendine odaklıdan diyerek from to kullanmış mısın? From to yapısı da yok. Virgülle tekrar devam ediyor. Şurada bir and'le asıl cümleye devam ediyorsun. From to yok. O zaman ona da gitmem. Şimdi insanlığın kendine odaklısı için insanlığın kendine odaklı olması vasıtasıyla ile birlikte hangileri daha mantıklı olur? By ve with daha mantıklı olur. Şimdi İngiliz felsefecim Thomas gördü hayatı doğal durumunda kötü, zalim, gaddar ve pis olarak gördü. <clears throat> Tamam, olumsuz gördü. İnsanlığın içgüdüsel kendine odaklı ve kendine hizmet etmesi ile birlikte, etmesi vasıtasıyla. Çok güzel tutuyorum bak bunları. İkinci taraf against midir acaba, on mudur? Ve o inandı medeniyetin was necessary, gerekli olduğuna, medeniyetin to place, konumlandırması gerektiğine. Bu içgüdülere instinct içgüdü demekti. Zaten kelime kökenine dikkat edersek instinct şuradan geliyor. Gene aynı kelime. Bunu sıfatlaştırdım, sonra sonuna L'ye ekledim, zarflaştırdım. Direkt isim hali bu şekilde. Şimdi bu içgüdülere atıf yapıyorum. Bu içgüdülere restriction, kısıtlama konumlandırması gerektiğini düşünüyorsun. Place kelimesi iki kere ya da üç kere karşıma çıkacak. Çıktı, gene çıkacaktır. Şimdi bu noktada, bu sene içerisinde bu noktada neye dikkat etmem lazım? Place'i neyle kullanıyordum? Bu içgüdülere karşı kısıtlamamı karşı güzel çeldirici olur. Ama önceliğin ne olur hocam? Place on olur. Bir şeyin üzerine kısıtlama getirmek. Place bir şey konumlandırmak anlamında. Place öncelikli olarak on'la kullanıyorum. O yüzden doğru cevabım ne olur? Edirne. Ve şu kuralı unutmayın. Bu size çok güzel bir can simidi olur. Virgülden sonra spesifik bir prep kullanımı yoksa kelimede. Burada mesela earth dedi, on earth dersin. Ya da dünyanın her yerinde diyerek diğer across, all, around, over gibi yapıları da kullanabilirsin. Spesifik bir şey yoksa, genel bir çeviriden devam ediyorsa önceliğiniz virgül sonrasında with, by ve through yapılarına gitmek olsun hocalarım. Geldiğim dördüncü soruma. Şöyle bir bakıyorum. EYDS son dönemde çıkmış çok güzel bir preposition sorusu. Play role, key role. Şimdi bunları gördüğümüzde Önemli bir rol oynamak bir şeyde. Play role in. Her sınavda illa bir şekilde karşımıza çıkardığı bir yapı. Play key parts. Önemli bir rol oynamak ya da play role diye bu şekilde geliyorsa önceliğin her zaman ne olacak? Bir şeyde önemli rol oynamak anlamında play role in'e gideceğiz. Hocam in, on, at zaten şık dizilimde veriyorsa önceliğiniz her zaman hangisine gitmem gerektiğine bakmak olsun. İlk boşluğa baktığımda burası kesinlikle ve kesinlikle neye öncelik verecek? Edirne. Ama ikinci tarafı kontrol etmeden asla ve asla işaretleme yapmıyorum. Şimdi toward yapısı EA yönelme yapan bir edatım. Toward, into, to ve toward yapılarım. Bunlar EA yönelme yapar öncelikli olarak. Tabii ki to'nun birden fazla kullanımı vardır gene. To'nun arkasında verb görürsem mekmak için diye çevirebiliyorum. WH question arkasından to getirdiğimde what, how, which gibi. Bundan sonra to verb geldiğinde bunu ecek, acak şeklinde çevirebiliyorum. Onun dışında to artı insan yapısı görebilirsin. Buradaki to for'a kardeştir, için şeklinde, according to ona göre anlamı katabilir. To many people birçok insana göre, birçok insan için şeklinde. Onun dışında to the surprise kelimesi bu bir kalıptır, değişmez. To the surprise. Buradaki to ya da to some degree, to some extent bir boyutta, to some degree bir boyuta kadar ya da bir extent boyut anlamı katıyor. Gene aynı şekilde büyük miktar, bir boyut, küçük miktar şeklinde to extent yapısına da dikkat ediyorum. Arkasından gelecek bu kelimeler. Şimdi bunlar spesifik kullanımlarım zaten. Ama onun dışında to bir arkasında tamlama varsa burada to'yu EA yönelme diye kullanırız. Bakalım. Diyor ki Antik Yunan'da krallar came from, den geldiler. Geleneksel liderlerin soyundan geldiler. Ve krallık ya da akrabalık bağları. Şurada akrabalık vurgusu vermiş. Akrabalık bağları play oynadı önemli bir rol belirlemede. Belirleme üzerine çevirirsen olur. Baktığında çeviride. Belirleme için çeviride baktığında olur ama kalıbım ne? Play role in. Belirlemede önemli rol oynadı. İnsanların zorunluluklarını ve davranışlarını each other, birbirlerine olan. With each other çok güzel bir çeldirici. Birbirleri ile diye çevireceğin çok güzel bir Adana çeldiricisi var. Ama burada birbirlerine davranış. Respond to, react to, to olmazsa into olmazsa toward bunları kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Burada da EA yönelme olacağı için doğru cevabım ne olur? Edirne olur.
Geldim 5. soruma. Aynı soru yanlış hatırlamıyorsam daha yeni girdiğimiz Eylül EYDS'de karşımıza çıktı hocalarım. Şimdi bakıyorum şurada çok güzel bir nehir vadisi görüyorum. Şimdi nehir vadisinin her yerinde diye çıktı bize. Mesela across, yanlış hatırlamıyorsam along ve across şeklinde gelmişti. Şimdi burada nehir vadisi. Nehir yapısını gördüğümde tarım başladı, nehir vadisi. Nehir vadisinde nehir vadisi ekli olur mu? Olmaz. Nehir vadisini kullanırken hadi belki in ama önceliğim nehirlerde derken önceliğim her zaman on'dur. Adada derken önceliğim her zaman on'dur. Nehir vadisi boyunca. Bu daha sağlam bir şık değil mi? Evet. Onun dışında ikinci tarafa baktığımda nehir vadisi vasıtasıyla aracılığıyla başladı olmaz. Onları bir gönderiyorum. Şimdi ikinci tarafa baktığımızda acaba on mu with mi? Bakalım. Çin'de tarım başladı. Nehir vadisi boyunca yaklaşık milattan önce 10.000 civarı. Şimdi bu around normalde hocam her yerinde demek değil miydi? Evet. Ama bunu neden yaklaşık civarında diye kullandım? Çünkü around yapısı, by yapısı, onun dışında about yapısı, over yapısı, bunlardan sonra bitişik yaklaşık kullanımları by around ya da for about yapıları. Bunlardan sonra yüzdelik ifade gördün, sayısal bir değer gördün, şu da sayı ya da percent kelimesini gördün ya da half of yapısını gördün. Bunların hepsi ne diye çevrilir hocam? Yaklaşık diye çevrilir ki aynı ÖSYM yeri geldi. Şuraya nokta nokta around şeklinde yazıp buradaki by'ı da sordu bize. Bitişik yaklaşıklardan birini de sordu. İşte around'unu verip by'ını sorar, for'unu verip about'unu sorabilir mi? Sorabilir. Şimdi buraya baktığımızda yaklaşık milattan önce 10 binler civarında nehir vadisinde, nehir vadisi boyunca vasıtasıyla olmazdı. İkisi arasında kaldın. Tarım başladı. Tarım başladı. Üzerine mi? On mu? Yoksa ile mi? Şimdi dikkat edin, arpa, buğday ve diğer mahsullerin ekim biçimi üzerine mi tarım başladı? Bunların ekimi biçimi ile mi tarım başladı? Bunun ile başladı. Şunun yapısına dikkat edin. Bir şey ile başlamak olarak with yapısını da karşıma çıkarabiliyor. Başlamak bir şey ile anlamında. Ta ikinci boşluğa o vurguyu vermiş ki çeviriden de çıkarabilir miydim bunu? Çıkarabilirdim rahatlıkla. Geldim altıncı soruma. Şöyle bir bakalım. Boşluğun önü arkası odaklı gittiğimizde boşluğun önünde Fransa yapısı görüyorum. Mekan vermişsin arkasında. Şurada da evrimin, yeniliğin dağılımı demiş. Dursun. Onun dışında şuraya baktığımda insanların tümü bütünü siyasal alan demiş. Şimdi bu siyasal alan mekan. Burası mekan. Burası da mekan.
Değil mi? Şimdi mekan, siyasal alan derken, siyasal bir alandan bahsederken at tam bir nokta olur mu? Olmaz. Buna öncelik vermem. Siyasal bir alana EA yönelme olabilir. Siyasal alan hakkında olabilir. Siyasal alan ile birlikte mi? Siyasal alan over, siyasal alan üzerine mi? Ya da burada alanın her yerine, alan olarak bahsettiğinde acaba her yerine mi diyorsun? Bu da olabilir, bir dursun. Şimdi ilk taraftan okumamıza bir başlayalım. Diyor ki bir popüler insurrection, bir popüler görüş şu. Tetikleyen devrimin dağılımını Fransa. Şimdi Fransa burada mekansa ben burada mekanda neler kullanabilirim? Hatırlayın hocalarım. Fransa bir mekan olarak kullanıyorsa, arkada bir place görüyorsam ben önceliğimi neye verebilirim? Ben önceliğimi across'a verebilirim. Throughout, her yerinde anlamında yapısına verebilirim. Ben all over, eğer önünde bir all varsa over'a gidebilirim. Around, hani Fransa'nın her yerinde diyebilirim. Ya da Fransa in on at'ten neyle kullanılır? In'le kullanılır. Önceliğimi bunlara verebilirim. O zaman baktığımda önceliğim nerede? Across'ta, in'de ve around'da. Hani Fransa'nın her yerinde Fransa'da bir devrimin yayılması ve işaret etti bütün insanların siyasal bir alana yayılması. Gene spread of diyerek onun tamlamayı dağıtıyoruz. Şimdi bu bağlamda baktığımda o siyasal alana dağılma mı, siyasal alanın her yerine dağılma mı, siyasal alanla birlikte dağılma mı? Şimdi ben burada insanların arkasına bir with atarsam, siyasal bir alana sahip olan insanların tümünün dağılmasından bahsediyorsun ya da insanların siyasal bir alana dağılması, yoğunlaşmasından mı bahsediyorsun? Burada hangisi acaba? Tam çeviriyi tutmam gerekiyor. Over, hani siyasal alanın her yerine belki ama her yerine mi, siyasal alana mı? İkinci taraftan aslında çok zorlayıcı bir soru. Aşırı derecede zorlayıcı bir soru. Ama buradaki asıl kasıt bütün insanlığın siyasal bir alana yayılması. Merkez bir neydi? Central Act of. Fransız ihtilalinin patlak vermesinin merkez bir olayıydı diyerek de cümleyi bitirmiş. O zaman siyasal alanın her yerine dağılma olur mu? Olmaz. Siyasal alana sahip olan insanlar mı dağıldı? Olmaz. Siyasal bir alana dağıldılar, yöne dağıldılar. Siyasal alana geçiş yaptılar, yöne geçiş yaptılar diyerek doğru cevabım ne olacaktı? Across olacaktı. Bu en son soru gerçekten zorlayıcı bir soru olarak karşımıza çıkmıştı sınavda. Az önceki soruda ikinci boşluğu bir daha açıklar mısınız? Hemen bakayım hocam. Şimdi buradaki ikinci boşluk bir şeyle başlamak. Tarım başladı. Şu domesticate kelimesi hayvanlarla ilgili bir metinse evcilleştirmek. Bitkilerle alakalı bir metinse ya da işte mahsulle alakalı bir metinse onu ekip biçmek anlamında kullanılır. Yani cultivate etmek.
Cultivation dediğimi düşünün burada kelime olarak. Şimdi tarım başlar. Bunların ekilimi biçilimiyle mi, arpa, buğday ve diğer mahsullerin ekilimi biçilimiyle mi başlar? Yoksa bunların üzerine mi başlar? Bunların üzerine mi başlar? Ekilip biçilmesiyle tarım başladı deriz. İle diye kullandığım yapı daha doğru bir çeviri olur. Ki nehir vadisinden bahsediyorsam önceliğim in değil de on'a gitmek daha mantıklı olur nehirle ilgili. Nehirde derken, adada derken önceliğimiz her zaman on olsun hocalarım. Anlaştıysak eğer şu en son soru zorlayıcı. Geri kalanlar daha önce aslında karşımıza çıkan yapılar. Çeviriye odaklanmış en son soru. Onun dışında place on bir daha karşımıza çıkar, aman diyeyim. Play role in, virgül sonrası with, by, through kullanımı. Bunlar bizim için önemli. <clears throat> İlla ki gene karşılaşacağımız yapılardır. Anlaştık? Anlaştıysak eğer. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sonradan yarıdan katılan hocalarım hiç merak etmesinler. YouTube'a yüklenecek. Hiç merak etmeyin. Sınav Kampı YouTube sayfasında videolar kısmında tekrardan izleyebilirsiniz efendim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Geçmiş olsun. Gününüz bitti. Mesai dönüşündesiniz. Çoğunuz daha mesaisi bitmeyenler bile var. Şimdiden geçmiş olsun. İyi seyirler tekrardan. Bay bay.